kırk üç yıldan bu yana heyecanla geliyorsunuz değil mi efendim bu geceye?
Evet, evet, evet. Ya bu akşam işte kırk üçüncü yılın ilk akşamıydı. Kanter içinde kaldım. Sizi bile beklettim biraz. Heyecandan tabii. Büyük bir zevk. Büyük bir keyif. Yani Konya'ya gelmek. Bazen böyle Konya'ya geldiğim zaman kendimi çimdiririm. Hayal değil değil mi? Doğru. Efendim ben Konya'dayım diye. Ya o derece bir bizim için büyük bir zevk, tiryakilik.
Mevlana sizin için ne demek efendim?
Yaratılış e, maksadımı bana anlatan demek. Yani ben neyim, neredeyim, niçinim, nereye döneceğim, ne yapacağım, ne edeceğim, yani kimliğimi bulduran demek. O olmasaydı biz bunları bilemezdik. Havada kalırdık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bize tanıtan. Ne diyor? Tem, e, can bu tende.